Arkadaşlar, kukikidstv kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eski nostaljik tramvaya bindik. Şu an yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet, ne bu? Tramvayın adı ne?
Tramvayın adı Çiğdem.
Evet, orada yazıyor. Çiğdem diye.
Numarası da dokuz yüz üç.
Deniz kenarında geziyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet, göstereyim mi?
Evet.
Gösteriyoruz. Evet, hop burada deniz var. Kordon'da geziyoruz. Evet.
Gemi de var.
Ne var?
Gemi.
Gemi de var. Evet arkadaşlar, gemi de varmış.
Evet arkadaşlar, gemi de var.
Evet, bakın karşısı çok kalabalık. Anlatsana ya.
Arkadaşlar, biz tramvaya bindik. Şimdi diğer ucuna gidiyoruz. Arkadaşlar, bu tramvayın dış görünüşü.
Oo, çok nostaljik. Sarı boyamışlar. Değil mi? Güzel miydi? Eğlen, eğlenceli miydi?
Evet, çok güzel.
Gidiyor. Gidiyor tren. Tren gidiyor. Hop gitti. Bakalım arkası nasılmış. Aa.